Merhaba arkadaşlar. Vitamin D dünyada büyük bir sorun. Son dönemde çok önemli. İmmün sistemin gelişmesinde, kanser oluşumunda, kemik gerimesinde, depresyonda, her türlü hastalık belirtisinde D vitamini eksikliği çok önemli bir sebep olarak öngörülüyor arkadaşlar. Ve dünyada çok fazla D vitamini eksikliği var. Yalnızca geçen yıl dünyada 2 milyar D vitamini satılmış. Yani bu D vitamini sorunumuz var. Peki bu D vitamini tamamen alınca neden yükselmiyor? Çünkü doğru D vitamini almadığı zaman çoğu zaman yükselmiyor. Doğru D vitamini nedir arkadaşlar? Doğru D vitamini işte koyun kuyruk yağından gelen doğal esansiyel D vitamini. Biz buna çok çalıştık. Kuyruk yağını izole edilebiliyor. Ve Türkiye'ye has, Türklere has bir model. Koyun kuyruk yağı dünya bilmiyor. Biz kuyruk yağı yiyoruz. Mesela doğuda kuyruk yağıyla beslenen popülasyonda hanımlarda kemik erimesi daha az var. Kemikleri daha güçlü olduğunu siz fark ediyorsunuz değil mi? Çünkü niye? Kuyruk yağı, çürük yağı, D vitamini olan gelirse kemiklerde kalsiyum, magnezyumla bağlanması daha çok kolaylaşıyor. Şimdi biz bir ürün hazırlamak istemiştik o zaman. Demiştik ki koyun kuyruk yağının D vitamini verebiliriz. Peki bunun yanında K2 verebilir miyiz? Veririz. Biz şimdi K2'yi beyaz lahanadan yapıyoruz. Peki bunun yanında E vitamini verebilir miyiz? Veririz. Biz çünkü E vitaminini özellikle ay çekirdeği içinden izole ettik. Bitkisel kökenli izole ediyoruz. Kimyasal olarak kullanmak istemek yerine A vitamini de havuçtan izole ediyoruz. Bu vitamin kompleksini verelim insanlara. Rahatlasınlar ve D vitamini eksikliği giderilsin istemiştik. Ve buna bir kritik element kattık: bor. Borla D vitamini müthiş bir kemik erimesi bağlantısı yapıyor. O olmazsa, katalizör olmadığı için de magnezyumun, kalsiyumun kemiğe bağlanması azalıyor. Bununla ilgili yüzlerce yayın var. Çalışma var. Fetüste, anne karnında, bebekte, hamile döneminde de D vitamini alınması gerekiyor bu şekilde bir D vitamini. Ve büyüyen gençlerde de öyle. Bu tabi testler yapılmış, fare deneyleri var, kuş deneyleri var, hayvanlarda civcivleri yapılmış. Hep şu ölçülmüş, kemik güçlenmesi var mı? Evet, D vitamini böyle verilirse kemikler güçleniyor. O yüzden kemik zayıflığı için, menopoz sonrası kemik için erimesini engellemek için, yani osteoporoza karşı mutlaka borlu D vitaminlerini kullanmak lazım. Her kadının mutlaka 50 yaş üstü ve 45 yaş bandında D vitamini eksikliğini kontrol ettirip bu ürünlerle ilgili destek alması lazım. D vitamini biz başka modelle yapıyoruz, dünyadan farklı ve biz buna ödül aldık. Koyun kuyruk yağının D vitamini izole etmek yeni fikir, potansiyel değerli bir fikir ve bize has bir fikir. Avrupa'da çok büyük eksiklik var biliyorsunuz. Bütün Avrupa şu anda D vitamini peşinde. O yüzden D vitamini doğru kaynaktan almanız için lütfen araştırın.
En son göreceksiniz ki aradaki farkı da biz söylüyoruz. Yani D vitamininin içindeki IU değerleri ancak bu şekilde maksimum seviyeyi korunabiliyor. Örnek yaşayan insanlar, örnek bizim Orta Asya Türkleri D vitamini bakımından güçlü, güçlü kemik yapılarına sahipler. Örnek bazıları çok sıkıntı, örnek toplumlardan, yani İngiltere'de, Norveç'te, Finlandiya'da, güneş görmeyen yerlerde çok büyük bir sorun oldu. Hepimiz biliyoruz. Almanya dahil. O yüzden lütfen bu değerinize sahip çıkın.